Lütfen sormayın artık. Lütfen. Geri dönecek mi? Eşim evde terk etti, geri gelecek mi? Sevgilim beni aramıyor, dönmüyor, gelmiyor, mesaj attım cevap vermiyor. Lütfen e, bana onu döndürmek için bana seans yapın. İşte aşk uyumlaması istiyorum. Ben benden ayrıldı çünkü çok üzgünüm. Ya böyle şeyler lütfen sormayın. Lütfen, lütfen. Gerçekten biz büyücü değiliz yani, tekrar söylüyorum, büyücü değiliz. Asla yapmayacağımız bir şey bu. Giden geri gelmez. Yani biz getiremeyiz. Bizim böyle bir yetkimiz, görevimiz, böyle bir inancımız da yok. E, o yüzden bunu uygulayamayız. Yani sormayın. O yüzden defalarca söylüyorum lütfen. E, bunu yapanlar var. Evet, hep söylüyorum, bunu yapanlar var. Çok var. Instagram'da da çok var. Sürekli reklamları çıkıyor karşıma. Var. Ama önermiyorum da. Asla önermiyorum. Yani siz bunu yaptığınız